Bugün tükenmişlik sadece hastanelerde, sınıflarda, ofislerde değil, evde çocuk bakan annelerde, sosyal medya içerik üreticilerinde, iş arayan mezunlarda, yani hepimizde. Ve bu öyle bir hal aldı ki artık hiçbir şeyin anlamı olmadığını düşünmeye başlıyoruz. Gün içinde üç rapor yazan bir beyaz yaka ile üç kez altını değiştiren bir annenin ortak noktası ne olabilir? Cevap, içindeki sesi kaybetmiş olmak. Çünkü sürekli üret, göster, yetiş, paylaş, optimize et baskısıyla yaşıyoruz. Ona bir de bir yerden sonra beden ve ruh artık dur diyor. Ve o zaman anlam arayışı başlıyor. Endüstri devrimiyle başlayan bu yarış neoliberal çağda yedi yirmi dört çalışan insana döndü. Biz robot değiliz. İnsan bu değil. Sadece üreten bir makine değil. İnsan bazen yorulur, susar, düşer ve bu da bir hayattır. Peki kurumlar tükenmişliği nasıl büyütüyor sizce? Tükenmişliğin yüzde altmışı sistem kaynaklı. Haksız iş dağılımı, karar süreçlerine katılamamak, duygusal güvenin olmaması. Google Psychological Safety adlı bir program başlattığında çalışan bağlılığı yüzde otuz yedi artmış, biliyor musunuz? Demek ki insan görülmeye, duyulmaya ihtiyaç duyuyor. Çalışan robot değil.